Servet denince aklınıza ne geliyor? Lüks arabalar, büyük evler, sürekli bir gösteriş hali. Peki ya size desem ki finansal hedeflere ulaşmanın çok daha sakin, çok daha huzurlu bir yolu var. İşte bugün gösterişten uzak, içsel güce odaklanan sessiz servet felsefesini konuşacağız. Hazırsanız bu sakin yolculuğa hep birlikte çıkalım.
Bu soruyu kendimize sormadığımız bir ay var mı? Maaş yatar, birkaç gün sonra bir bakarız, sanki hiç yatmamış gibi. Yahu nereye gitti bu para diye düşündüğümüz o an var ya, işte bu çoğumuzun içinde olduğu o hamster çarkı. Bizi finansal özgürlükten alıkoyan o görünmez tuzak.
Peki neden bu labirentin içinde dönüp duruyoruz? Gelin ilk bölümde bizi sürekli aynı yerde saydıran o meşhur para tuzağının ne olduğuna ve nasıl işlediğine daha yakından bakalım.
Bu döngü çok tanıdık, değil mi? Ne kadar çok çalışırsak çalışalım sanki bir türlü ileri gidemiyormuşuz gibi hissederiz. Para hayatımızı kolaylaştırması gereken bir araçken bir anda sürekli endişe duyduğumuz bir stres kaynağına dönüşüyor. Beklenmedik bir masraf, aniden bozulan bir eşya bütün bütçeyi altüst etmeye yetiyor. İşte meselenin kilit noktası tam da bu ayrımda gizli. Sorunumuz genellikle daha fazla para kazanamamak değil. Asıl sorun kazandığımız parayı nasıl yöneteceğimizi bilmemek. Para kazanma becerimiz olabilir ama parayı yönetme bilgeliği işte o genellikle ihmal ettiğimiz kısım. Ve inanın ikincisi çok daha kritik.
Peki bu tuzaktan bir çıkış yolu var mı? Elbette var. Şimdi sorunu teşhis etmeyi bırakıp çözüme odaklanma zamanı. Yani gürültüden çıkıp huzura adım atıyoruz. Gelin sessiz servet yolu neymiş bir bakalım.
Yolculuğumuzun kalbi tam olarak burada atıyor. Sessiz servet. Bu lüks saatlerle, pahalı tatillerle ilgili bir kavram değil. Bu, geceleri başınızı yastığa koyduğunuzda hissettiğiniz o derin huzurla ilgili. Finansal hayatınızı kimseye bir şey kanıtlama derdi olmadan, sessiz sedasız ama sağlam temeller üzerine kurma sanatı.
Çünkü bakın, serveti sürekli göstermenin, yani gürültülü servetin de kendine göre riskleri var. Bir anda dolandırıcıların hedefi olabilirsiniz. Etrafınızda bir anda aslında hiç olmayan dostlar belirir, istenmeyen talepler gelir. Tabii bir de bitmek bilmeyen bir kıskançlık ve kıyaslama hali. Sessiz bir yaklaşım ise sizi bütün bu fırtınalardan koruyan bir kalkan gibidir. Çünkü gerçek zenginlik gösterişte değil, güvende olmaktır.
Bu yolculuk sadece rakamlarla değil, aynı zamanda doğru bir zihniyetle ve güvenilir bir pusulayla başlar. Üçüncü bölümde finansal yönümüzü nasıl bulacağımıza odaklanacağız.
Şunu bir an bile unutmayın. Finansal imparatorluğunuzun temelleri banka hesaplarında değil, sizin zihninizde atılır. Paraya bakış açınız, onunla ilgili inançlarınız ve günlük alışkanlıklarınız, işte bunlar sizin cüzdanınızın kaderini belirler. Zenginlik önce bir fikir olarak doğar, sonra gerçeğe dönüşür.
Kimi dinlediğiniz nereye varacağınızı belirler. Bakın bu tablo iyi bir rehberle kötü bir rehber arasındaki farkı çok net ortaya koyuyor. Biri size şunu al ucacak diye tüyolar verir, sizi kendine bağımlı kılar. Diğeri ise size prensipleri öğretir, nasıl düşüneceğinizi gösterir ve sizi güçlendirir.
Ve bu bilgece söz aslında her şeyi özetliyor. Finansal yolculuktaki asıl amaç başkasının teknesine binmek değil, kendi geminizin kaptanı olmaktır. İşte gerçek bir rehber de size bu kaptanlığı öğretir.
Tamam, felsefeyi anladık, zihniyeti de hazırladık. Şimdi ne yapacağız? Sıra eyleme geçmekte. Dördüncü bölümde sessiz servetinizi tuğla tuğla nasıl inşa edeceğinizin pratik adımlarını konuşacağız.
Bu basit cümle finansal düzenin adeta altın kuralı. Eğer harcamalarınız kazancınızdan önce geliyorsa aslında geleceğinizden borç alıyorsunuz demektir. Ama kazancınız önce geliyorsa geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Seçim bu kadar net. Borç mu, yatırım mı?
İşte karşınızda finansal özgürlüğe giden 4 adımlık yol haritası. Aslında çok basit görünüyor, değil mi? Roket bilimi değil ama disiplin ve sabır gerektirir. Önce üretin, sonra bir kenara ayırın, ayırdığınızı çalıştırın ve belki de en önemlisi, en değerli varlığınız olan kendinize yatırım yapın. Bu döngü, servet inşa etme makinesinin ta kendisidir.
Zamanınızı parayla takas etme tuzağından kurtulmanın nihai yolu işte bu. Pasif gelir. Bu ne demek? Siz uyurken, tatildeyken veya sevdiklerinizle vakit geçirirken bile sizin için çalışan bir para ordusu kurmak demek. Gerçek özgürlük zamanınızın sahibi olduğunuzda başlar.
Servet inşa etmek sadece hücum yapmak değildir. Aynı zamanda iyi bir savunma da gerektirir. Bir acil durum fonu hayatın beklenmedik yumruklarına karşı sizin hava yastığınızdır. Borçlardan kurtulmak ayağınızdaki prangaları kırmaktır. Çeşitlendirme ise tüm yumurtaları aynı sepete koymamaktır. İşte bu stratejiler inşa ettiğiniz o kaleyi koruyan sağlam surlardır.
Peki, tüm bu çabanın, bu disiplinin sonunda bizi ne bekliyor? Son bölüme geldik. Burada paranın sadece bir araç olduğunu ve asıl ödülün çok daha büyük bir şey olduğunu hatırlayacağız. Gerçek özgürlük.
Bu ayrım o kadar önemli ki. Paranın kölesi misiniz yoksa efendisi mi? Para, hayatınızdaki hedeflere ulaşmak için kullanacağınız bir hizmetkar olmalı. Eğer o sizin efendiniz olursa, siz onun kölesi olursunuz. Seçim tamamen sizin.
Paranın satın alabileceği en değerli şey nedir biliyor musunuz? Daha fazla para değil, daha fazla zaman. Geri getiremeyeceğimiz tek şey. Finansal istikrar size sevdiklerinizle geçirebileceğiniz, yeni bir hobi edinebileceğiniz ya da sadece hiçbir şey yapmadan anın tadını çıkarabileceğiniz o paha biçilmez anları geri verir.
İşte gerçek özgürlük tam olarak budur. Mecburum kelimesini hayatınızdan çıkarmak ve yerine istiyorum kelimesini koymak. Sırf faturaları ödemek için sevmediğiniz bir işte çalışmak yerine tutkunuzu takip etme seçeneğine sahip olmak. Hayatınızı zorunlulukların değil, seçimlerinizin yönetmesi.
Ve tüm bunların zirvesinde belki de en büyük ödül var, iç huzuru. Geceleri tavanı izleyerek borçlarınızı düşünmek yerine hayallerinizi ve sevdiklerinizi düşünerek uykuya dalmak. Finansal gürültü azaldığında hayatın müziğini çok daha net duyarsınız.
Bu sunumu kendinize sormanız gereken en önemli soruyla bitirelim. Şu anda paranız sizin için ne yapıyor? Sizi strese mi sokuyor yoksa hayallerinize hizmet mi ediyor? Eğer cevabınızdan memnun değilseniz sakın umutsuzluğa kapılmayın. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. O ilk adımı bugün atmaya ne dersiniz?